Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yukher. Bugün sizlerle birlikte My Singing Brainrot oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi çöl haritasında oynayacağız. Çöl adasında oynayacağız. Önceki bölümlerde hep diğer adada oynamıştık. Şimdi çöl haritasına geçeyim dedim. Video dışında birazcık kastım. Biraz yumurta toplayıp açabilmek için. Video dışında birazcık oynadım arkadaşlar. Şöyle bir değişik şeyler çıktı işte. Mesela saniyede 2250 veren var. Bu kaç veriyor? 1K veriyor. 757. Bu da 1500 veriyor mesela. O şekilde. Sonra şurada balerina cappuccino'lar var arkadaşlar, 3 tane falan filan. O şekilde bir şeyler oldu. Şimdi burada birazcık yumurta topladım. Bu kaktüs yumurtaları, ya çoğunlukla kaktüs yumurtası var. Bu kaktüs yumurtalarında hepsine böyle 7.5 şans verdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şeye de geldi. Fosil yumurtasına da geldi. Bu fosil yumurtası da 30 milyon. Bu kaktüs yumurtaları da 4 milyon muydu? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunları açacağız. Bakalım içlerinden ne çıkacak. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle kötülerden başlayalım. Şimdi şunu bir açalım bakalım. Şunu da aç. 106. Ah be, o şey çıksaydı. 30 çok kötü şu anda. Şunları da aç. 35, 53, 53. Peki. Şöyle bir 4 tane daha açtık arkadaşlar. İçlerine hadi. Yok arkadaşlar, bunlardan pek güzel bir şey çıkmıyor. Ama hiç belli olmaz. Bazen şöyle başlık hadi. Aynen bak, mesela şu güzel. Mesela şu güzel. 231. Bunu aldık. Şöyle bunun yeri burası abi. Bunu böyle koyduk, tamam mı? 231 güzel. Şimdi şuradan hemen bunu bir açalım. Bunu da açalım. Bunlar pek de iyi değil. Şu ikisini de bir açtık. Ortada kayayı da açalım. 53, 201, 53. 201 hiç yoktan iyi şu anlık. Hemen muz yerine koyalım bunu. Koyacak yer yok. Bunu şuraya atalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle koyalım. Şu yumurtayı açtıktan sonra şu ikisini de açalım. Sonra kaktüslere geçelim arkadaşlar yavaştan. 70, 59. Kaktüslerden ne çıkacak çok merak ediyorum. Kaktüsler çünkü kötü yumurtalar değil. Hele fosil yumurtasından ne çıkacak onu aşırı merak ediyorum. 30 milyonluk bir yumurta. Ve 7.5 şans var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şu kaktüslere biz başlayalım sağdan. Hadi bakalım güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. 480 cappuccino verdi arkadaşlar. Ballerina cappuccino. Şöyle bir atalım. Diğer kaktüsü hemen açalım arkadaşlar. Hadi bundan ne verecek? Böyle büyük bir şey istiyorum ya. Bakayım etrafta da örnek verileceğim yok. Neyse bunu da açtık. Hadi bakayım. Ver kardeşim. Cık, çok kötü, çok kötü. Yani 138 ne kardeşim ya. Zaten hepsi öyle. Neyse diğer kaktüse geçelim hemen. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. 300 ne oluyor? Ganganzeli Trulala. Bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Küçük ve 300 veriyor. Gayet iyi. Tipi de biraz garip. Şöyle gördüğünüz gibi. Neyse diğer kaktüse geçelim hemen. Hop. Hadi kardeşim ver güzel bir şey. Büyük bir şey ver. Ya bu ne dostum ya. Yok arkadaşlar bu güzel değil. Son 3 kaktüsümüz ve bir tane fosilimiz kaldı. Hemen şuradan şu kaktüsü açmak istiyorum ya. Bunda niye 5.2 şans var ya? Bunda öyle olmuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen bunu bir açalım. 133 yani. Diğerini de açalım hemen.
424 yine balerina verdi. Balerinayı yerine bir koyalım. Şöyle son bir kaktüs ve bir fosilimiz kaldı arkadaşlar. Fosilden ne çıkacak gerçekten merak ediyorum derken şurada bir fosil yumurtası gelmiş. Onu da haneye ekleyelim hemen. Neyse arkadaşlar, şu son kaktüsü açıyoruz. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. 197. Neyse olur öyle. Evet, son olarak fosile geldik. Fosilden ne çıkacak çok merak ediyorum. Böyle büyük bir şey bekliyorum ya. Böyle büyük ve efektli falan gelse. Şu tarz bir efekt var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir efektli geldi ama çok küçük ya. Ve 350 veren bir şey yani, bu pek de iyi olmadı. Böyle büyük bir şey istiyorum efektli. Hadi verir belki. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Hadi bakayım. Hadi. Arkadaşlar ya. Sıkıldım ben ya. Ya bende mi bu şanssızlıkları bilmiyorum ama ne zaman büyük yumurta açsam, daha pahalı bir yumurta açsam güzel bir şey çıkmıyor. Mesela burada gördüğünüz, örnek veriyorum, şunlar, şu brain rotlar var ya. Mesela 1000 veriyor, 2240 veriyor, 1590 veriyor. Bunların hiçbirini ben fosilden çıkartmadım. Büyük ihtimalle ya kaktüsten çıktı ya da bu baş yumurtasına çıktı. Ben anlamadım. Bu şanssızlık bir benden var. Çözemiyorum. Bir de 7.5 şansı var. Yani ona rağmen pek yakışmadı. O şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım şu ortadakini açıp öyle koyacağım bunu. Bunu şanssız açacağız. Şu ortaya koyacağım. Şu son 3 tanesini şanslı bir şekilde açacağız. Bir de bu elmaslarla altınları şöyle ayırdım. Daha güzel duruyor arkadaşlar. O yüzden öyle bir şey yaptım. Arkadaşlar ne oluyor ya? 350 milyon serpent yumurtası, bu nedir ya? Efsanevi. Şuna bir bakar mısınız ya? Alamıyoruz tabi. 350 milyon ne? Fosili bile alamıyorum şu anda. Mükemmel gerçekten. Şunu bir açalım arkadaşlar. Bunun ortasına boombox'a atalım. 104 kaybol. Şöyle bir verelim hemen. Evet arkadaşlar, son olarak da şu 4 yumurtayı açalım. Hemen başlıyorum sağdan. 3x şanslı, bakalım neler gelecek. 226 güzel. Yani çok da güzel değil ama kötü değil. 173. Hadi büyük bir şey ver. 100 ve 131 arkadaşlar. Bu şekilde verdi. Ya bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümde çok daha büyük şeyler yapacağım. Fosil yumurtalarından bayağı bir açabilirim, böyle 10, 20, 30 tane. Bilmiyorum artık ne kadar kasabilirsem. Yani 30 milyonluk yumurtadan bir 30 tane falan açabiliriz belki. Bir dahaki bölümde daha farklı şeyler yapmayı planlıyorum. Bu bölümlük böyle olsun arkadaşlar. Diğer fosil yumurtası da gelmiş, onu alayım. Tamamdır. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup video like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.